Komple bir fulleleyeyim.
Tamam.
Oraya oynayalım.
Ben de fulleneceğim.
Oraya oynayalım. Sisleyelim.
Abi ıslık atmıyorlar ya.
Bloklama beni.
Tam aşağı düş.
Tamam kardeşim.
Baksana.
Burada.
Düşman görüldü.
Aha. Sağda, sağda var.
Abi nasıl ya?
Helal.
Helal abi.
Adamlar donuyor ya.
Memo direkt gidelim öne doğru o zaman.
Abi sen can bas. Sen can bas.
Tamam tamam tamam.
Dağıtacağım.
Gel biraz daha.
Ahmet'in bayağı önüne at.
Yo benim olduğum yer iyi iyi gel.
Bayağı önüne.
Dur abi.
Gel sıkıntı yok gel. Gel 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 hiç sıkıntı yok. Tam yanıma gel.
Oo.
Ahmet abi solumuza dikkat edelim.
Bilgi veriyor onlara. Bilgi ver.
Alt katta biri gördüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bende scope geç açılıyor ya.
Şöyle.
Şu ağaca doğru bir sis atsana da. Ben bayacağım birini. Koşacağız oraya.
Attım. Başka yere mi sıkıyorum?
Ağacı önüme aldım. Ağacı önüme aldım. Bak ağacın önüne aldım.
Ben de ağacı önüme aldım. Girdim.
Ağacı önüme aldım. Ağacı önüme aldım.
HS7 bir abi. AVM'li HS7. Pikleyemez. Çok az canı. Helal be abi. Abi
Tamam
Kaldır kaldır çabuk.
biz
Okan abi sen kaldırıp gelebilirsin Okan abi.
abi.
Gel.
Seni acil burada tutmam lazım.
Bizim olduğumuz yere bir sis atarsanız
Sıksana adamı artık adamlar. Yere yattı adam ya. Bir Allah'ın kulu da çıkıp sıkmadı şu adama ya.
Yok sisim. Vallahi kalmadı.
açıldı siz. Tamam önümüzdeki sis.
Sıkıntı yok şu an. Ben senin önüne geçeceğim. Sen gel.
Arkadaşlar geldiler Memo. Bekle. AVM diye Allah'tan. Allah kurtardı. Düşme. Olduğum yere.
Kanka sağa geçeyim mi ben abi?
Sola geç. Sol sol çabuk çabuk.
Heh.
Düşme düşme.
Ya
Bendesin abi tamam.
Abi.
kanka gelmeye çalışıyorum da o mavi var ya bırak.
Ya
Kalın.
AVM daha iyi diyor.
Fatih sen beni sal git.
Sisin yok değil mi Okan abi?
Yok bitti.
Bittimiz bitti.
Çok zor. Baygın aldığınızdan koşacağız abi biz.
Memo canı canı.
Canım çok az.
Kanka adam sadece bomba almış ya. Başka hiçbir şey almamış.
Çok
Baydım birini orada.
Helal. Koşun abi.
Koşuyoruz zaten şu an.
Koş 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 koş.
yetişemedik.
Bomba geldi bana. Gir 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 alana kaldırırız sizi.
Tamam sen tut tut önü tut.
Hiç var mı sizde?
Ben bizi abi. Hiç yok abi.
Yok be kanka ya.
Helal.
Koş koş benimle. Memo skop tut bana.
Canım yok abi.
Pencere pencere. Sağ pencere. Ya bunlara ölüyoruz ya.
Abi nereden sıkıyor o?
Gel gel. Gel bana gel. Bana gel.
Sağ pencere de var. Sağ pencere de var.
Alana verdiği yere bak ya.
Ya alana onlara verdi ya. Ben o evdeki bayılttım sandım ya. Ben onun orada olduğunu bilmiyordum.
Bomba geldi.
Helal.
Nereye baydı?
Evet var galiba.
Abi buradan baydım.
O eve bir kar çakın kanka. Evin kafası yok.
Yürü yürü yürü.
Bak Okan koşuyor ya.
Canı çok az.
Fatih sen orayı tut, dikkat et.
Ya adam şurada. Fatih sen sağlam oyna. Sağlam oyna buradalar zaten.
Sen git eve git, eve git, eve git, eve git.
Kitim yok abi. Abi kitim yok. Okan abi kitim var mı?
Okan Reis git at.
Attım attım.
Memo abi üstünde adam.
Çok iyisin.
Ben
Sen tek kal.
Sen tek kaldın.
yokum, ben yokum. Ben tek.
Bomba atacak. Yakacak bizi, haberin olsun.
Fatih solda da var. Sol.
Yapma.
Soldaki vurdu.
Arka gelmiş.
Adam dibimizde. Adamsınız. Bu kadar basit.
Bitirdim onu.
Tamam, o kadar basit, ellemeyin. Altımızda biri var.
Abi basın basın.
Altımızda biri var. Altımızda biri var.
Arkadan sıkıyor adam, arkadan.
Bak adam burada burada.
Arkada geldi bak.
Lan çok vurmuştum ona be.
Tamam, arkada sıkıyor.
Neyse.
Yallah lobiye yallah botçuklar.